Vahşi olanlar. Efsanevi vahşi yaban köpekleri. İkonik kangurular. Vahşi yabani kediler. Tatlı tuhaf ornitorenkler ve oldukça sevimli koalalar. Hepsi Avustralya'yı evleri bilir. Koala. Avustralya'nın en tanınmış canlılarından biri, hayatının çoğunu evi olarak gördüğü sakız ağaçlarının konforunda gözlerden uzak geçiriyor. Doğu ve Güney Avustralya'da bulunan koalalar, yavaş ve uykulu yaprak yeme tarzlarıyla bilinir. Ancak bu meşhur koalalar görünenden çok daha fazlasıdır. Ülkenin daha serin güney bölgelerinde yaşayanlar, daha kuzeydeki sıcak tropik iklimlerde yaşayanlara göre daha kalın kürklü ve neredeyse 3 kat daha büyük olabilirler. Çevreleriyle mükemmel bir uyum içinde olmalarını sağlayan gri ve beyaz kürkleri, koalaları okaliptus ağaçlarının soyulan kabuklarıyla sorunsuz bir şekilde birleştirir. Bu açık alanlarda çevik tırmanıcı koalaların ağaçtan ağaca geçmek için aşağı inmeleri gerekiyor. Koalaların iletişim kurmak için kullandıkları bir takım sesler vardır. Bu erkeklerin konumlarını belirtmenin yanı sıra statülerini de belirten homurdanmalı bir bağırıştır. Baskın bir erkek birkaç dişinin yuvasının da bulunduğu bir bölgenin sahibi olur. Son derece gelişmiş işitme ve koku alma duyuları koalaların can damarlarıdır. Koalaların çevresinde dolaşan vahşi köpekler ölümcül bir tehdittir ve herhangi bir yırtıcıya kıyasla daha fazla koala öldürür. Keskin dişlere ve pençelere sahip olmasına rağmen yavrusu olan bir anne koala bir iri köpek sürüsüne denk değildir. Güçlü uzuvları ve kavrayıcı pençeleri onları güvenli bir alana taşımak zorunda kalacak. Kutsal sakız ağacındaki koalanın yüksekliğine ulaşamayan köpekler yollarına devam eder.
Arka ayaklarındaki karşılıklı baş parmakları, ön ayaklarındaki ayrık el düzeni ve uzun keskin güçlü pençeleri bu annenin yavrusunu güvenli ağaç tepelerine götürmesini sağlar. Koala yavruları keseyi 7 aylık olana kadar terk etmezler ve o zaman bile genellikle annelerinin rahatlığını ve güvenliğini ararlar. Annelerinin kucağında uyuyacak, bir yaşına gelene kadar sütüyle beslenecek ve çoğu zaman keseye, yetişkinliğin izlerinden uzaktaki o güvenli alana geri dönecekler. Ağaç tepelerinde yaşam her zaman huzurlu değildir. Rakip erkekler bölgeleri için birbirlerine meydan okuyacak. Kavgaları biraz acımasız olabilir çünkü bölgesi olmayan erkekler çiftleşemeyecektir. Tabiat gereği gecelerini pek çok farklı gece hayvanıyla paylaşmaları gerekir. Bunlardan bazıları diğerlerine kıyasla daha hoş karşılanan komşulardır. Pitonlar yavru koalalar için ciddi bir tehlikedir ve koruyucu anne koalalar daima uyarı halindedir. Diğer gececi ağaç sakinleri böyle bir endişe yaratmazlar. Yalnızca merak uyandırırlar. Çevik şeker planörleri okaliptüslerin öz suyuyla beslenmekten hoşlanır. Ancak ağırlıkları 100 gramı geçmeyen bu utangaç küçük canlılar kolayca fark edilir. Yetişkin bir erkek koala için asıl sorun yaratan diğer erkek koalalardır. Zehirli okaliptüslerde yaşayan koalaların olağanüstü koku alma duyuları hangi türde okaliptüse yönelmeleri gerektiğini tespit etmelerini sağlar. Kimyasal tolerans henüz keseden tamamen çıkmadan önce bile anneden yavruya geçer. Son derece uzmanlaşmış, yaşamlarına mükemmel uyum sağlayan okaliptüs ormanlarının koalaları Avustralya'nın en büyük hazinelerinden biridir. Vahşi Avustralya. Yaban köpeği.
Yaban köpekleri binlerce yıldır Avustralya'da yaşıyor. Kurtların soyundan gelen bu çevik köpekler asil ve yaman avcılardır. Kıvrak, zarif, vahşi ve son derece uyanık olan bu muhteşem av hayvanı sürüleri Avustralya'nın en büyük kara etoburlarıdır. Fırsatçı, yırtıcı yaban köpekleri hareket kabiliyeti yüksek avcılardır ve kuşları, sürüngenleri, kanguruları, tavşanları, çiftlik hayvanlarını avlarlar. 1800'lerde Avustralya hayvancılıkla tanıştığında yaban köpekleri dünyanın en büyük çitinin yaratılmasına ilham verdi. 5000 kilometreyi aşan yaban köpeği çiti onları başlıca otlatma alanlarından uzak tutmak için özel olarak inşa edilmiştir. Bu görkemli hayvanlar sürü davranışını, hiyerarşiyi ve bölgelerini büyük bir karakteristik yetiyle korurlar. Geniş vizyonları ve inanılmaz esneklikleri yaban köpeklerinin avlanma yeteneklerini geliştirir. Bu hevesli ve zeki avcılar sürü büyüklüğünü ve avlanma stratejilerini seçtikleri ava göre düzenlerler. Koyunlara genelde arkadan saldırır ve kolayca yakalayabilirler. Hayvancılığın yalnızca küçük bir kısmını oluştursa da koyunlar genellikle yenilmeden öldürülür veya yaralanır. Bir koyunun peşine düşüp yakaladığında yaban köpeği vazgeçip bir diğerine geçebilir. Yaban köpekleri Avustralya anakarasının geniş bir alanına yayılmıştır. Kosciuszko'nun dağlık bölgelerindeki yaban köpeklerinin çift kat kalın yalıtımlı kürkleri vardır ve ülkenin daha sıcak olan kuzeyindekilerden daha büyüktürler. Avustralya kırsalının büyük bir kısmını kavuran kurak iklimlerde koşullar zor olabilir. Bir deri bir kemik kalmış, susuz, yalnız yaban köpeği için hayatta kalmak zordur. İçme suyuna erişim, yaban köpeklerinin nerede yaşayabileceğini belirler. Kurak zamanlarda avlarının bedenlerinden elde ettikleri sıvı paha biçilmez bir yaşam kaynağıdır. Yaban köpekleri geniş ve çeşitli bir av listesine sahiptir ancak beslenmek için çoğunlukla orta ve büyük memelileri tercih ederler.
Yaban köpekleri evcil köpeklerden çok farklı olsalar da bölgelerini aynı yöntemlerle işaretlerler ve onları düzenbazlara karşı korurlar. Vahşi atlar ve yaban köpekleri taşranın değerli sulak alanlarına çekilen birçok hayvan arasındadır. Yaban köpeklerinin her gün su içmeleri gerekir ve bu hayati sıvıyı tüketmekten büyük zevk alırlar. Birçok canlı buraya su içmeye geldiği için sulak alanlar ayrıca kolay avlanma fırsatları da sunar. Avustralya'nın doğu kıyısındaki Fraser Adası bu uçsuz bucaksız ülkenin iç kısmındaki kurak bölgelerden çok uzaktadır. Buradaki yaban köpekleri adalarının konumları sayesinde vahşi ve evcil köpeklerle melezleşmekten korunan, var olan en saf genetiğe sahip tür olabilir. Dantel ejderleri kolayca geri adım atmayan, keskin dişlere, güçlü pençelere ve sert derilere sahip devasa sürüngenlerdir. Nadiren yakalanırlar. Özgürce koşan bu muhteşem yavru köpekler okyanustan ormana ve kızıl merkeze kadar Avustralya'nın hemen hemen her toprağında yaşamaktadır. Vahşi Avustralya. Kangurular. Avustralya'nın 140 keselisi arasında en ikonik olanlar kangurulardır ve zıplamalı adımları bu toprakların özünü simgeler. Tüm erkek kangurular baskınlıklarını kanıtlamak için boks yaparlar. Darbelerin, boğuşmaların ve tekmelerin sesi taşrada yayılır. Kangurular büyük arka ayaklı keselilerin içindeki en büyüğüdür. Şüpheci bakışları ve meraklı karakterleri ülkenin hemen hemen her yerinde aynıdır. Doğu ve batı gri kanguruları birbirlerine çok benzeyebilir ancak batılılar genellikle daha kahverengi renkte ve biraz daha küçük boyutlardadır. Hepsinin içinde en büyüğü kızıl kangurulardır. Kudretli kızıl kangurunun zarif kızıl kahve bedeni ve devasa arka ayakları kurak toprakla buluşurken ritmik adımları çayırların üzerinde güçlenir. Tam zıplamada bu muhteşem hayvanlar bir adımda 9 metreye ulaşabilirler.
Dişi kızıl kangurular aslında pek kızıl değil, mavi gri renktedir. Fakat erkeklerse her zaman kızıl kahvedir. Bu erkek kanguru bir yaşına yaklaşıp sütten kesilene kadar annesinin sütüyle beslenecek. Kangurular günün sıcaklığında gölgelere sığınır ve uzun çok yönlü kulakları radar görevi görerek onları tehlikelere karşı uyarır. Yaban köpekleri herhangi bir kanguru için ciddi bir tehdittir. Bir yaban köpeği sürüsü yetişkinlerin en büyüğünü yok edebilir ve kangurular köpek sürüsünün yaklaştığına dair herhangi bir işaret görürse hemen kaçarlar. Göğsünü yere sürtmek erkek kangurunun statüsünü gösterme yöntemidir. Bir diğeri ise kickbokstur. Bu batı grilerinin kuvvetli arka ayakları güçlü keskin pençelerle çevrilmiştir. İyi planlanmış bir vuruş rakibin bağırsaklarını çıkarmak için yeterli etkiye sahiptir. Araya giren üçüncü bir erkek kısa sürede kavgayı şiddetlendirebilir. Zarif, narin kamçı kuyruklu kangurular doğu bozlarının daha sıcak kısımlarında bulunur. Adından da anlaşılacağı gibi Doğu Avustralya'nın çoğunu kaplayan bir kısımdır. Doğu grileri ikinci en büyük arka ayaklı memelidir ve en hızlı kangurulardır. Son süratle saatte 64 kilometre hızla yolculuk edebilirler. Kangurular yalnızca yavaş hareket etmek için dört ayak üzerinde yürür. Arka bacaklarını öne doğru sallarken kuyruğu ve ön ayakları ağırlıklarını destekler. Herhangi bir hızdaki yolculuk için zıplama çok daha uygun bir seçenektir. Kangurunun enerji tasarruflu zıplaması muazzam enerji depolayan bacak tendonları ve etkileyici uzunluktaki adımları sayesindedir. Başlıca hareket yöntemi olarak zıpladıkları bilinen tek büyük hayvanlardır. Büyük erkeklerin muazzam göğüs ve omuz kaslarının yanı sıra çiftleşebilmeleri için kazanmaları gereken boks yarışmalarında vahşice kullanabilecekleri kadar güçlü ön kolları ve pençeleri vardır. Yavru kangurular doğdukları günden itibaren yaşamları boyunca ihtiyaç duyacakları dövüş yeteneklerini geliştirir.
Tüm hareketler burada görünebilir. Fakat bu hareketler yaklaşmakta olan gerçek dövüşlere kıyasla daha az agresiftir. Avustralya'nın büyük arka ayaklı keselileri her çevreye ayak uydurabilmişler, tüm topraklara uyum sağlamışlardır. Güney Avustralya'nın sarı ayaklı kaya kanguruları, taşra kayalarının yontulmamış güzelliğinin ev sahipliği yaptığı en büyük kangurulardır. Bu güçlü zıplayıcılar gerçekten de Avustralya'nın hazineleridir. Vahşi Avustralya, vahşi kediler. Avustralya 12 milyondan fazla yaban kedisine ev sahipliği yapmaktadır. Bu kıvrak, çevik kedigiller Avustralya'daki tek kedilerdir ve yağmur ormanlarından çöle, ormanlık alanlardan çayırlara kadar ülkenin her yerini kendilerine ev yapmıştır. İnanılmaz derecede becerikli ve yetkin bu avcı kediler yetenekleriyle yerli vahşi yaşamı tehdit etmektedir. Kedilerin Avustralya'ya ilk olarak Hollandalı gemi enkazları ve Asya'dan gelen deniz tüccarlarının bir sonucu olarak tanıtıldığı düşünülüyor. Avrupalı yerleşimciler tavşan vebasını kontrol etmek adına vahşi doğaya saldıklarında bu kedilerin sayıları büyük ölçüde arttı ve kediler kontrolü ele aldı. Bağımsız, kendi kendine yeten ve uyum sağlayabilen bu kediler yılda 3 doğum yapabilir ve kendi boyutlarına kadar olan her şeyi avlar. Keskin gözleri, burunları ve efsanevi merak duyguları bu tüylü avcıları yiyecek çeşitlerini keşfetme hevesiyle çatlaklara ve mağaralara götürebilir. Sıçanın devasa höyüğünün içine bebeklerini saklıyor. Büyük boyutuna rağmen bu sığınak aç kedi için bir engel değildir. Çevik, esnek ve neredeyse her yere yuva yapan muazzam kedi, olağanüstü avlanma yetenekleri ve etçil iştahıyla Avustralya'nın doğal vahşi yaşamına büyük ölçüde saldırıda bulunuyor.
Tıpkı çukur kurbağası gibi bu yabancı düzenbazlara alışkın olmayan Avustralya hayvanları bu keskin pençeli saldırganlara karşı herhangi bir savunma geliştiremediler. Vahşi kediler tam anlamıyla etoburdur ve günlük yiyecek ihtiyaçları vücut ağırlıklarının %5'i ila %8'i kadardır. Bunu sağlayabilmek için çoğu kedi günde neredeyse 30 hayvan yiyecektir. Bu da Avustralya'da vahşi kedilerin her 24 saatte bir yaklaşık 75 milyon hayvanı öldürdüğü anlamına geliyor. Güçlü duyuları ve gelişmiş koordinasyon becerileriyle kediler bir ısırık büyüklüğündeki avı takip etmek ve yakalamak için oldukça uygundur. Keskin geri çekilebilir pençeleri yemek bulmanın mümkün göründüğü her yeri fethetmelerine yardımcı olur. Fırsatçı avlanma alışkanlıkları, fırsatçı uyku alışkanlıklarıyla uyumludur ve dünyanın dört bir yanındaki kediler gün boyunca dinlenir ve uyur halde bulunur. Bir şey ilgisini çekmek için harekete geçtiğinde kediler peşinden gitmeye her zaman hazırdır. Bir yuvanın derinliklerine gizlenmiş kırmızı sırtlı yalı çapkınının yuvası bile görülmeye değer. Avustralya kıtasının arazileri üzerinde çevik bir şekilde gezinirken burada hiçbir bölge yasaklı değil gibi görünüyor. Bu zarif kedilerin gizli hareketleri ve esneklikleri esnek omurgaları ve omuzlarından kaynaklanmaktadır. Kedilerin sabit bir köprücük kemiği yoktur. Bu da ince vücutlarının başlarının sığacağı herhangi bir yerde ilerlemesine izin verir. Gururlu, inatçı tavırları ve ayaklarının üzerinde durabilme yetenekleriyle bu vahşi kedileri tehdit edebilecek çok az hayvan var. Fakat bu iç bölge taypanı onlardan biri. Dünyanın en zehirli kara yılanı iç bölge taypanı, kedilerin içgüdüsel olarak korktuğu bir hayvandır.
Yerli vahşi yaşamın yırtıcı hayvanı, güçlü avcısı ve yaptığı tüm gözlemlerin kazananı vahşi kedi şüphesiz Avustralya'ya izini bıraktı. Vahşi Avustralya. Ornitorenk. Avustralya'da evrimleşen tüm hayvanların arasında biri, diğerlerinden daha ilgi çekici, daha büyüleyici ve daha eşsizdir. Dalgalı perdeli ayakları ve elektriğe duyarlı gagasıyla suyu seven, yumurtlayan memeli ornitorenk benzeri olmayan bir hayvandır. Aborijin kültüründe uzun zamandır bilge bir canlı olarak saygı duyulan ornitorenk, tuhaf görünümüyle Avrupalı bilim adamlarını o kadar şaşırttı ki onun gerçek olmadığını düşündüler. Genellikle yalnız yaşayan ornitorenklerin alacak karabataklarla beslendiği görülmüştür. Her iki hayvan da su canlılarıyla beslenir. Karabatakların ornitorenkler dalıncaya kadar onları gagaladıkları gözlemlenmiştir ki muhtemelen ornitorenkler nehir yatağının lezzetli lokmalarını avlamakta daha iyidir. Yumuşak, su geçirmez kürklerini hazırlamak için kullanılan arka ayaklarının gizli bir silahı vardır. Erkek ornitorenklerin arka ayaklarının bileklerinde ciddi saldırılara neden olabilecek zehirli bir dürtü vardır. Ancak gerçek kozları gagalarının elektrik hassasiyetidir. Ornitorenklerin elastik gagalarının gözenekleri en küçük hayvanların kas hareketlerinin verdiği elektrik darbesini algılayabilir. Gözleri, burun delikleri ve kulakları kapalıyken avlanmakta olan bir ornitorenk doğrudan avına yüzebilir. Bu suyu seven, yumurtlayan, güçlü duyulu küçük memeli Avustralya'nın en sıra dışı sakini olmalı. Güçlü yaban köpekleri, İkonik kanguruları ve koalaları, istilacı vahşi kedileri ve tuhaf ornitorenkleriyle Avustralya'nın vahşi yaşamı gerçekten büyüleyici.